Öleceğim Allah belanı versin. Bu ne sıcak ya. Suya bak ya. Yok lan timsah var diyorum.
Kanka yapma yapma.
Timsah var.
Ben anlamıyorum abi, bizi sazlığa soktu.
La gitsene geri gitsene.
Çekiyor. <laughs> Şu. Az be. Al şunu. Hi guys bro. Bugün manyak bir videoyla beraberiz arkadaşlar.
I guess bro.
Şu an yanımızda <laughs> Yunus Aydoğan yeni videomuzun videomuzun yeni <laughs> Arkadaşlar videomuzun yeni konu Yunus Aydoğan kardeşimiz.
Sakız var ağzında. Oğlum dur böyle mi atacağım? Ay bro.
Buradan desteklerinizi bekliyoruz. Efe Güney tabii ki az kadrodan, az kadrodan.
Merhaba merhaba.
Manyak bir videoyla geliyoruz.
Evet, manyak bir video. Şu anda yolumuz nereye Yunus Bey?
Gölyazı, Simenit ve Akgöl gölleri.
Gölde bir gün geçireceğiz. Bakalım geçirebilecek miyiz? Acaba o kadar dayanıklı mıyız? Bakacağız. Gö Gölyazı'nın tarihinden bahset kanka.
Biraz şey petrole gidelim. Kapat bundan sonra yolda
Tamam.
Ne petrolü kanka?
yavaş.
Petrolü ne
Ne petrol?
Ama benzin alacağım da.
yapacağız ya? La benzin bitiyor mu köye gidene kadar?
Kanka yakıt süremi nereden biliyorsun kral?
La köye gidiyoruz şuraya, ne benzin alıyorsun sen ya?
Kral bak yerini bozmasın bak kral.
Beyler beyler. <laughs> Beyler sakin olun beyler.
Allah Allah.
Abi anlamıyorum, daha gitmeden kavga çıktı. Biz nasıl geçireceğiz bir gün ya?
Ya.
Yasin var. Yeni Shell elemanı.
Pompacı olmuş beyefendi. <laughs> Beyler buradan herkese selamlar.
Buradan selam söyle YouTube kanalına.
Çok da var ya.
Çok da var abi.
<laughs>
Terme Gölyazı mevki. Akgöl Simenit Gölü Dünya Kültürel Miras Listesi.
Tamam.
Samsun'da doğduk, Samsun Spor'la öleceğiz.
Ya pis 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 pis. Burası yapay göl.
Gölün yapılmasının amacı ne Yunus?
Kanka amacı insanlar gelsin, gezsin. Yani bir piknik alanı bir yani.
Eğlensin.
Gelsin de buranın pisliği ne oluyor peki böyle?
Ama buradan bir belediyeye seslenelim artık. Biraz çalışmalarını
Evet.
Yani
yapın şuranın.
Evet.
Terme bizim güzel bir gölü,
Şu, bakın burada
Evet.
gezme yeri.
insanlar piknik yapıyor.
Evet.
Buraları temizleyin.
Onu ne yapacak yemek ama? Ha, kupkuru bu nasıl yenecek ya? Şekerli bir şey var, güzel bir şey var.
Erzaklarımızı aldık arkadaş.
Doğayla iç içe arkadaşlar.
Manyak bir video.
Yani bizim köy
Manyak bir video. Bir daha vursa var ya arabayı koparır.
Doğallık.
bizim köy, bizim köy Samsun sporudur.
Ya kardeşin de Beşiktaş ne anlatıyorsun?
Ara.
Uh. Höş höş.
Çarpmayalım bunları ha Yunus.
Dedem dedem.
Gölyazı Akgöl'e bir gideceğiz şimdi kayıkla beraber. Yunus.
Yunus'un önündeyiz. Göle doğru ilerliyoruz. Hadi Yunus buraya mı gidiyor işte?
Ketçaplı cips yiyor.
Evet gelin.
Göle buradan gidiyormuş.
Gel gel.
Bizim mahzene geldik, mahzene geldik.
Sen geç bakayım ben. Çık çık cips yiyeceğim diye. Yalan mı yaptın? Ne yaptın sen?
Sivri yoğunluğu çok fazla. Oo.
Oo cezaevine gitmiş gibi hissettim kendimi.
Gibi duruyor.
Danalar var şurada.
Mis gibi kokuyor. Arkaya şey koyarız. Kitap.
Tamam kanka sen yürü. Çekiyorum.
Eee anlat Yunus da.
Yolumuz uzun. Ben şimdiden yoruldum kral, kalbime bir şeyler oluyor. Oğlum Belgrad ormanı gibi hiç kimse balta bile vurmamış buraya.
Ne diyor?
Oğlum ne yapıyor kanka?
Ne diyorsun Yunus?
Oğlum. Kanka saldırdılar, kaç kaç.
Geç ayarla geç ayarla çabuk.
Of sinekler. Oğlum bu ne?
Çok fena sinek var kanka.
Oğlum düşüyordum az daha.
Çok fena sinek var şu an.
Hadi hadi boş ver bırak.
Of of çok kötü.
Oğlum kayık bizi batıracak, su var içinde ya. Çok yedik ya valla.
Kanka bir kürek yok.
Hadi Yunus hadi.
Oğlum cidden kürek yok, görmüyor musun?
Al gel o zaman hadi.
Kürekleri unuttuk. Ben de birisi gelsin oğlum, küreği nasıl taşıyacağım?
Düşme Yunus.
Hadi hadi getirirsin.
Gel.
Ağır oğlum kürekler ağır.
Tamam geç hadi geç.
Tamam ben geleceğim. Ben geleceğim, çekeceğim seni.
Ama acele etmen lazım hadi.
Uf. Şu anda çok önemli bir şey oldu. Kürekleri unuttuk anasını satayım ya. Of. Kayağa bineceğiz, küreği unuttuk. Nasıl olacaksa bu iş. Kürekler almaya gidiyoruz.
Goril ekle buraya. Arkadaşlar küreklerimiz.
Ay maşallah. Hadi.
Amazon kadınları.
Geç.
<laughs> Oğlum Muharrem abi de çağırsaydık lan Yunus.
Yüzyıllar önce burada Amazon kadınları yaşıyormuş.
Sol göğüslerini keserek savaşlar ediyorlar.
Ya onu gölden açacağız, gölden açacağız. Dur. Ee, buranın güzel bir hikayesi var. Yunus bize bahsedecek onlardan. Yunus buralı. Şimdi ormanın derinliklerine doğru ilerliyoruz. Ormandan göle açılan bir kapı var burada.
Gel. Dikkat düşebilirsiniz.
Burada çukurlu yollar bayağı. Ben düşeyim, kamera düşmesin. Yani bursumuza zor aldık bu kamerayı. Burs paralarıyla.
Bu sivriler bizi yer oğlum.
Vallahi çok fena sivri var.
Burada burada bu kadar varsa gözü daha çok var.
Gölde en azından hareket ederiz oğlum hadi.
Hamza.
Kanka sırtında kocaman bir sivri var.
Hamza.
Bu iş.
Siz olun ama kanka sardılar ya.
Kameraya çok kameraya çok dikkat et.
Kanka çok, çok sardılar.
Çok dikkat et.
Gelsene.
Tamam, az şunu tut.
Kanka nasıl tutayım ben?
Tut tut az tut. Diğer küreği vereyim mi?
Dur kanka.
Arkadaşlar. Of. Kanka çözersin, şimdi gideceğiz ya oğlum, ben bineceğim az bir dur, gider ya kayık gider ya, manyak mısın?
Ver, ver.
Nasıl gideceğiz? Versene.
Ben çözerim kayığı, sen sinir etme.
Ver. Her yerimi yediler kanka, her yerimi yediler ya.
Oo rüzgar var gidiyorsun. Ya atla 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 atla. Atla kral atla.
Parfüm gibi off sıkıyoruz ya.
Of reklamı yapmayın. Hamza da şunu al geçir şunu bak. Testo hayır.
Arkadaşlar göl şöyle görüyorsunuz.
Kamerayı ver.
Hoparlörü niye almadın ya?
Şimdi ben kamerayı...
Şey poşeti ver. Hani hani.
Kral baksana.
Oğlum kayık su mu alıyor? Yunus biz nasıl burada?
Kanka çarpmaz bizi bu ya. Oğlum gidiyor gidiyor geçin şunu.
Oğlum ah kanka yapacak bir şey yok.
Oğlum beş kişi bindik biz buna, gel ya.
Biz doğa çocuğuyuz, yapacak bir şey yok.
Kanka beş kilo ben yüz kiloyum ya.
Kral, kral atla düşecek.
Hadi hadi. Adam düşecek oğlum, ne oluyor?
Oo oğlum.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor?
Kanka bu kayık var ya batar batar. Batar oğlum.
Oğlum otursana.
Oğlum manyak mısın?
Otur otur otur. Otur otur. Oğlum otur. Ağırlığını bir yere verme.
Oğlum bu kayık batar batar.
<laughs>
Oğlum öküz gibi sallanma niye?
Kanka suya... Oğlum suyla aramızda on santim yok ben.
Az de, derine gidince şey yapıyor.
Kral manyak ya.
Ne yapıyor oğlum burada böyle yapıyoruz derine su.
Yok yok, derinde daha rahat.
Kral ya Allah Allah.
Kanka ne anlatıyorsun bunlar? Yine şuradan geri götür şunu şuraya
Oğlum
Az dur.
ya.
dur şu kenarına gideceğiz. Yapacak bir şey yok, gece buradayız.
Yunus.
Ben anlamam, ben bu küreye bindiğim an geri dönüş yok. Ölene kadar buradayız, sabaha kadar.
Sen.
Oğlum su alıyor harbiden, yürü yürü. Ananı satayım.
Dur dur, suyu göster, suyu göster. Nerede su?
Aha kanka aha ver bana ver.
Fena su alıyor, fena. O...
Oğlum sallanmalıyım la.
Az bak şununla suyu şey yapacaksın. Tahliye edeceksin şunu.
Oğlum ne anlatıyorsunuz ya?
Burada bak çıkamıyoruz, battık.
Oğlum.
Kral <laughs> sallamayın.
Oğlum sallanmayın lan.
Tamam dur dur dur.
Zor çekiyorum oğlum.
Sakin dur, sakin dur. Efe şu kamerayı düşürme, senden başka bir şey istemiyorum.
Efe bak kamera düşürecek. Zaten burs parasıyla aldık.
Let it happen.
Sık sık sık. Oh.
Oh biz konsersin.
Oğlum sallanma Yunus, sallanma la.
Boğazıma sıktı, ağzıma girdi hep. Dur.
Nasıl mı?
Oğlum az dur ya, sık sık.
Kral sırtıma da sıksana.
Oğlum dur sallanma.
Yunus, Yunus yapma Yunus.
Tam sırtıma çek.
Oğlum ne sırtı diyorsun? Aşağı gidiyorsun ya.
Oğlum bir şey olmaz, ölsem daha iyi.
<laughs> Ya ne diyorsun ya? Batıracağım bizi burada ya.
Dönmüyor bu, niye dönmüyor?
Zor şartlar altında.
Yunus az yavaş git yavaş.
Oğlum Yunus çok ileri açıldık la biz. Yunus. Neyse tamam, burada daha iyi gidiyor bence.
Az tamam tamam böyle duralım. Biz niye böyle bir şey yapıyoruz ki? Ne olacak mesela bunu yapınca? Bana bir söylesenize ya.
<laughs> Bu içeri...
Allah Allah.
Çocuk her yerde aynı ya. Bu çocuk her yerde aynı ya.
Oğlum her yerde aynısı var.
Allah'ım ya.
Noe.
Tamam nereye gidiyorsun? Dur az dur.
Gölün ortasında bir gün.
Kanka bayağı su aldık ya. Ben sana diyeyim bak.
Ne yapıyorsun?
Kameralara gizli kalsın.
Sen Amazon kadınlar hakkında bilgi ver bakalım.
Vereyim kanka hemen. Amazon kadınları önceden burada yaşamışlar.
<laughs>
Kadınlar olarak kadınlar olarak kendileri bir topluluk kurmuşlar. Hiç erkek yokmuş. Bu kadınlar savaşçı bir kadınlarmış aynı zamanda. Ee, bayağı iyi silah kullanırlarmış. Yani onların burada yaşadığını bilmek insana bir gurur verici.
Gurur verici Terme halkı için
Evet. Şu anda bayağı sıcak esiyor burada hava.
Çocukken mesela duyduğumda çok şaşırıyordum kral. Ee, sol erkekleri köle olarak alıyorlarmış.
erkekleri köle olarak alıyorlarmış.
Sol göğüslerini kesip oradan ok fırlatmak için daha rahat erkek gibi savaşıyorlarmış falan.
Evet.
Şu anki olduğumuz bölgede altında batık gemi var. Altı şu an batık şehir. Bildiğimiz şehir.
Atlantis gibi bir şey mi?
Gibi gibi.
Anladım.
Dalgıçlar, bütün herkes mesela yani incelemeye falan geldi.
Oğlum.
Gemi parçaları falan da varmış baya baya. Şok oldum ben de yani. Şu an hala şok.
Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Güneş başıma geçti. Biz ne yapıyoruz ya? Bayılacağım, Allah belanı versin. Bu ne sıcak ya? Suya bak ya. Oo.
Eğleniyorum kral var ya, böyle bir şey yok. Efe nasıl korkuyor ama. <laughs> Efe burası Borabay değil kardeşim, daha heyecanlı.
Tavsiye etmiyorum kimseye böyle bir şey yapmayın.
<laughs>
Hele Yunus'la yapmayın hiç yani. Tavsiye etmiyorum.
Ama peki doğa hakkında ne diyorsun? Doğal güzellik.
Kanka doğa on numara zaten ama çok sıcak bir esinti var ya.
Evet, çok aşırı sıcak.
Çok güzel bence.
Yakıyor adamı.
Çok.
Oğlum bayağı açıldık ya.
Sivrisinek her yerde. Gerçi şu an burada yok sivrisinek. Kenarlarda var. Ama burada her çeşit balık vardı şu an aşağıda. Hı.
Ördek balığı derler. Köylü halkında iftana diye ismi geçiyor.
Hı. Kefal.
Kefal balığımız var.
Ha buradan çıkan balığı mesela
Hı.
Sazan, bir dakika.
ağzıma sürmem.
Sazan balığı. Kanka niye sürmüyorsun ağzını? İnsanlar bunu satın alıyor ya.
Ben beğenmiyorum kardeşim.
Kanka ama şu an bunu video söylemem.
Zaten yani denizden babam çıksa yemem.
Heh.
Onu söyleyeyim. Bir tek hamsi yerim. Artı olarak zaten buradan kapkara su.
Ama
Buradan çıkan balığı da yemem zaten yani.
sen şimdi gastronomi okuyorsun. Bu işi bilirsin. Bu balık tutkunları, balık tutkunları niye yiyor o zaman bunu?
Tabii bizim işimiz. Balık o ayrı bir şey. Ben şimdi et tutkunuyum ben de. Etin her
O zaman o zaman
Öyle diyorsun.
türlüsünü yerim.
balık hakkında konuşma yapamazsın bence.
Ya balık ama balık.
Ben de balık tutkunuyum. Ne olacak şimdi? Benim balığıma laf edemezsin. Tartışalım yani burada.
Oğlum tamam bak, sakin olun.
Bak hamsi on numara mesela.
Bak oğlum,
Hamsiyi severim.
Yo ben hamsi sevmiyorum. Ne olacak şimdi?
gölün ortasında tartışma çıktı şu an.
Bak ne olacak? Sen benim köyümdeki balığa laf edemezsin şahsen.
Her şey kapkara olmuş ya.
Bence bizim buradaki balıklarımız gayet güzel. Millet buradaki balık tutmak için can veriyor. Şu köşede, kenarda.
Neyse oradan bazı içerik verin içinden bir şey.
Arkadaşımız bir ufak bir sakatlık geçirdi şu anda.
Oğlum parmağım şununla şunun arasında böyle kaldı böyle.
Parmağında bir sıkıntı çıktı.
Şu an parmağımı hissetmiyorum ucunu yani.
Of.
Şu an çok sızlıyor.
Yunus bak, sıkıntı varsa hastaneye gidelim, sıkıntı varsa.
Yani hastane lazım. Kral şu an sıcak sıcağını anlayamıyorum. Sadece çok acıyor.
Sıkın.
Kral ne yapacağız burada? Ortada kaldık şu an, parmağım bu halde. Kanka burada toplam e, elli çeşit balığımız var.
Kaç?
elli.
Say lan elli çeşit balığı.
Hala. Sazan, kefal, iftana, yağlı mencik.
Kaç oldu?
Var da aklımda yok.
Kaç oldu kaç?
beş.
dört oldu, uydurma. Geriye kalan kırk altı balık nerede?
Kanka önceden varmış. Bunları bilmiyorum ben. Kalkan falan işte.
Ya bırakın bu işi.
Artık e, nesilleri mi tükenmekte? Şu an nesilleri tükenmekte.
Artık nesilleri tükenmekte. Mesela yağlı mencik dediğim balık artık tek tük çıkıyor. Şehir halkımız bilmez bunu.
Çevreyi kirlettiğimizden dolayı mı?
Köylü kesimimiz daha iyi olur. Aynen. Bir de yani sazan balığımız var. Sazan balığı köylü halkında e, kırma. Yani kırma diye balık çıkar.
Çok üzülerek bölüyorum ama. Fena su almışız içeriye.
Görüyorsunuz kayığımız şu an su altında. Ya gerçekten.
Bir olduğumuz yeri çek kanka bir de. Bir de olduğumuz yeri çek.
Şu an olduğumuz yerde şu an güncel olarak gölün tamamen ortasındayız şu an, değil mi?
Yani şu an burada batsak büyük ihtimalle.
Şu an, şu anki aynen birazdan üç dakika ortasında olacağız yani.
Neredeyse ortasındayız. Bak şöyle üç yüz altmış çekeyim.
Bir ayağa kalksam ne olur?
Kalk.
Kanka kalk ama çok dikkat et bak.
Çok dikkat et. Öl, öl, öl. Bir şey olmaz.
Çok dikkat et, şey gider.
Ölürsün ya.
<laughs> Ne kamera kameram gider.
<laughs> Kamera gider. Gel gel.
Sallama yok sallama adam gider.
Yapma yapma yapma. Kuşu çek, kuşu çek.
Karga mı lan? Akbaba, ağaç bir akbaba. Bizi yiyebilir gölün ortasında. Şu an Akgöl'ün ortasındayız.
Evet.
Aşağısı elli beş metre.
elli beş metreden fazla bu arada.
elli beş metre kanka. Bu şehrin gölleri de Samsunspor olduğu için elli beş metre. Yani bu gece buradayız.
Rezil bir oğlum. Oğlum.
Kanka bayağı su almışız bu arada ya.
Şşş, Yunus Yunus.
Hamza bunu göstermemiz lazım.
Göster şunu.
Kral bunu nasıl açacağız? Evet Hamza Mert Mıdık.
Artık harbi bir şeyler yiyelim.
Kafayı yersin ya.
Çünkü bayağı acıktık şu an.
Kral şansiyonumuz şu an.
Yani, yani gerçekten adamın tansiyonu düştü.
Çünkü yarım saatten beri şey çekiyorum. Şu an bunu zor açıyorum. Bilmiyorum yani.
Vallahi adamın şekeri düştü ya. Hiç sorma ya. Bu adam desen zaten az daha düşecekti. Dik durduğu şeydi.
Telefon gidiyordu az daha ya.
Kanka
Kanka kötü, bunun tarihi geçmiştir büyük
Market neydi?
merkez ben hiç söylemeyelim.
ihtimalle.
İsmini söylemeyelim ama bayatlamış yani.
Onun tarihi geçmiştir büyük
Bayatlamış.
Bilgisi olsun.
ihtimalle.
Bir şeyler yedik.
Reklam yapıyorsun ama.
Gözükmüyor ki. Hı, böyle bir şeyler yedik.
Yavaş lan! <laughs>
Arkadaşlar şu anda Akgöl'de takılmaya devam ediyoruz. E, balıklar var bir sürü. Şıp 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 gölün üstünde böyle tıp tıp şey yapıyorlar. Biraz atıştırmalık yedik, şimdi video devam edeceğiz. Birazdan belki girerim ben göle bir. Birazdan bir göle girerim.
Yüzeriz değil mi?
Aynen sarar. Yunus giriliyor mu da buraya?
Bunu belki de ilk sen yaparsın. Burada beş kişi öldü toplam boğularak.
Kaç?
Kayık batarak, kayık su alarak.
Kayık olarak beş kişi öldü.
Kayık su alarak beş kişi öldü.
Kanka geri niye çevirdin?
Kral ne yapıyorsun sen? Ulti açtın makineye ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ulti açtı diye ya.
Allah Allah. Ben malı bizi beğenmezler.
Bu hayatta herkes işçidir amole. Beğenir de beğenmezler de. Allah herkesten razı olsun.
Suya atlayayım çıkayım mı? İçerik olsun mu yani?
Atla var ya bin lira para vereceğim sana, atla.
Bunu mu istiyorsun yani? İşte benim oğlum.
Atla bin, iki bin lira.
Bak oğlum. İşte.
Benim oğlum.
Kaç?
yüz elli bine ben atlarım oğlum.
on bin lira atlamasam şerefsizim ya.
Atla arabaya. Atla. beş sen beş ben veriyorum, tamam mı?
on bin lira göster bana hesabımda şu an atlamasam şerefsizim.
Ben beş vermem.
Takıldık takıldık.
Şuraya ne oldu?
Hmm, gücümü göstereyim mi beyler?
Oğlum.
Yunus çok güçlüsün. Yunus kurtar bizi buradan.
He, sandım. <laughs>
<laughs> Bataklığa takılı kaldık şu anda.
Şu şu an kürekler kırılsa var ya direkt kaldık yani burada.
Kırılmak üzere zaten.
Oğlum. Nus.
Yunus, Yunus yapma, bak, beyaz tişört var üstünde, beyaz tişört var üstünde.
Nus.
Kanka nasıl çıkacağız? Beyaz tişört var ya, ölme, ölme riski alıyor ki beyaz tişörtü düşünüyor ya.
Zaten sürçe sesi var da şu an aksiyon yapıyor öyle.
Aynen kanka.
<laughs> Yunus küçücük kayık nasıl yer değiştireceksiniz oğlum?
<laughs> Kanka biz aksiyonu severiz.
Ben çeviririm bu arada ya.
Kertenkele gibi. Biraz çevirelim bence.
Niye yer çeviriyorum?
Kanka kavga mı edelim? Teker teker zıplatayım yani. <laughs>
Arkadaşlar şu anda su aldı fena.
Bayağı su aldık.
Boşaltıyoruz şu an. Allah'ım, Allah'ım.
Şu anda kayı, kayı boşaltıyoruz. Yavaş yavaş yavaş.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Neyse iyi bayağı boşalttık.
Yine severdim. Daha önce git koynunda.
Daha önce değil ya. <laughs> Oğlum öyle bir kelime yok orada ya.
Baba.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile, sahile.
Sahile.
Oğlum suyun rengi aslında iyi.
Fikrimin Oğlum ben söylüyorum ya.
Oğlum telif yiyeceğiz, yapma la. Söyleme olmuyor kanka.
Hayır abi oluyor, nasıl oluyor, abartma ya.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi. Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Yoruldum.
Zor zor, hala su boşaltıyorum ya. Hala su boşaltıyorum ya.
Buluta bakın.
Termo haritası. <laughs> Hadi ben de versene işte.
Bulutlar bugün çok değişik.
Bunu, bunu...
Bulutlar acaba kötü bir olayın mı habercisi? Acaba?
O olabilir.
Yağmur mu geliyor?
Yağmur gelse burada direkt alabora.
Oo, bu ne su alır la bu kayık.
Ala Bora, Bora Bay.
Bu var ya fena su alır ya.
Bora dedi, Bora Bay.
Bora boy mu daha zor sence bu mu daha zor?
<laughs> Şu an bura on kat daha zor yani şu an.
Yani Bora boyu geceki soğuk mu yoksa?
İlk geceki soğuk, en azından çadırın içindeydik.
En azından yaşama tehliken yoktu.
En azından karadaydık.
Ya bir de yaşayabilme ihtimalimiz şu an burada aşağı düşsem direkt.
Direkt mefta yani direkt.
Arkadaşlar video on bin beğeni gelsin, daha çok zorlaştıracağız.
Cenazemiz kalkar.
Arkadaşlar ee, daha çok destek verirseniz yeni videolar gelecek.
Destek vermeyin de gelmesin bak, zor durumdayız yani.
<laughs> Vallahi destek vermeyin gelmesin ya.
Bak.
Arkadaşlar yani gerçekten bu kanalda yaptığımız en zor video olabilir.
İkincisini yapıyor. <laughs> Sanki herkes video çekiyor. <laughs> Allah Allah, çok da var ya.
Arkadaşlar zor durumdayız bak. Şu an sinirden bak sinirden gülüyoruz.
Yunus oraya ben geç.
Ne yapmaya çalışıyor kanka?
Yer değiştirelim Hamza sen de çek bizi.
Kanka ne yapmaya sinirleneyim mi yani illa?
Çek bizi yer değiştirelim. Oğlum az bir dur ya bir dur ya.
<laughs> Oğlum az beri çekme beni ya.
Hadi hadi. Tövbe. Oğlum yer değiştireceğiz hadi kalk kalk.
<laughs> Oğlum nasıl kalkayım? Önce sen bu tarafa geçmen lazım.
Doğru da nasıl geçeceğim az dur Hamza dur.
Dur ben de kalkayım.
Geç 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 geç. Oo oğlum ne oluyor? Video
Oğlum gibi
<laughs> Çekiyor mu şu anda?
çekiyor çekiyor.
çekemiyorum ki. Ben, ben de çekeyim, ben çekeyim ben. Dur
Az
Dur dur dur.
dur.
dur dur. Ben seni tutacağım böyle.
Dur dur ben çekmem lazım.
Çevir sen şeyi.
Ben ben.
Dur şöyle çekiyorum.
Yok yok çekiyor şu an çekiyor dur.
Çekiyor çekiyor.
Kanka çekemiyor, çekemiyor.
Oğlum çekiyor ya sen çek bir.
Şu an çekiyor şey.
Yok çekemiyor.
Şu an çekiyor. Gel gel gel.
Dur ben de tutayım.
Yunus dur.
Tut beni.
Az
Gel ben dur.
Tut tut oğlum oğlum kamera düşecek hadi.
beni tutma beni tutma bırak. Beni
Oğlum oğlum oğlum.
Nasıl kalkayım oğlum?
Yunus
Arkaya geç, arkaya geç.
Geç la geç.
Arkaya geç oğlum.
Oğlum gölün ortasında niye yer değişiyorsunuz ya?
Eve düşmedim.
Yüreğim ağzıma geldi la.
Geç la geç. Oğlum geçsene.
Oğlum nasıl geçeceğim?
Geç Yunus. Geç geç. Ananız.
Oğlum kürek gitti.
Oğlum oğlum.
<laughs> Kürek koptu.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Şaka yaptım şaka.
Ayağını uzatıp bacak öyle mi duracak?
Böyle açacağım mı?
Aynen. <laughs> Bir şeyler oluyor ya. Oğlum kalbime bir şeyler oluyor ya.
<laughs> Bak.
Oğlum ya. Oğlum çekemiyor, çekemiyor.
Oğlum bak bir sıkıntı olmasın Yunus.
Oğlum nasıl yapıyor?
Kendine doğru çekiyorsun.
Tut, böyle tuttum şu anda.
Kanka yarasa gibi tutuyorsun aynı ya.
Yarasa geçen akşam eve girdim şimdi.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun oğlum, ne alaka ya?
Çocuk evden bahsediyor. Burada ölüyüz biz, evdeki yarasa var diyor.
<laughs> Harbi ya.
Öldüreceğim bizi burada. Kara, bak karambole sokuyorsun kanka ya. Kanka üstüme geliyorsun. Ay biraz buna.
<laughs> Arkadaşlar şu an ne oluyor?
Yalnız ha.
Ben bu anlamıyorum yani. Çok fena dalga var.
Oo.
Sallanıyoruz yani.
Fena rüzgar çıktı fena.
Oğlum.
Oğlum dur lan.
Oğlum.
Rüzgar abartma rüzgar.
<laughs>
<laughs> Rüzgar abartma.
Rüzgar diye abartma diye.
Rüzgar.
Rüzgara guruluyor ya. Oğlum.
Kamera gitti kardeşim kamera.
Oğlum kapat ya. Oğlum sıkı yapıyoruz. Oğlum elini al.
Arkadaş oğlum bunlar denizin ortasında yer değiştiriyor ya. Kafayı yiyeceğim ben, öleceğim burada.
Oğlum üstüme çıktın ya.
<laughs>
Hadi hadi.
Oğlum orada şirinler.
Şehzadeler.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lay lay lay.
Söyle sen.
Şampiyon Samsun Spor ne istersen iste benden. İstersen donatalım dört bir yanı bayraklarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla. İstersen...
Arkadaşlar şu an sazlığa geldik. Yani her çeşit yılan, kurbağa,
Domuz.
Oğlum niye buraya sokuyorsun bizi Yunus, mal mısın?
domuz. Nereye giriyoruz Yunus?
Yunus harbi diyorum girme la buraya, mal mısın?
Oğlum çıkamayız la.
Yunus girme la, girme oğlum.
Oğlum çıkamayacağız Yunus.
Oğlum girme la, girme.
Yunus çık şuradan. <laughs> Yunus çık çık çık.
Yunus girmesene.
Korkuyoruz mu lan?
Oğlum harbi diyorum girme.
Yunus çık oğlum, yılan falan bir şey çıkacak.
Kanka yok la, timsah vardır burada, timsah vardır, yürü git la.
Kanka yapma yapma yapma.
Harbi diyorum girme bak, yemin ediyorum.
Geri git la. Kanka ne yapıyorsun?
Tamam bir şey olmaz, gireyim lan.
Yunus hayır oğlum, ne yapıyorsun, manyak
Yunus girme la, girme. Yılan var,
Oğlum bir şey yok, girelim
mısın?
yılan görüyorum, yılanı görüyorum.
girelim.
Kanka nasıl bir şey yok ya?
Yunus girme lan, girme la.
Buraya girilir mi oğlum? Vallahi alabora olacağız ya.
Girme la, girme.
Bir şey olmaz la.
La girmesene.
Ya kanka ne demek bir şey olmaz, manyak mısın ya? Nereye giriyoruz oğlum?
Ellemeyin bu arada, elinizi elinizi kesebilir.
La girme girme. La tamam biliyorum kesiyor, girme.
Tamam gireyim la.
Oğlum nereye giriyorsun?
Çık şuradan, çık çık.
Nereye giriyorsun? La Yunus!
La Yunus harbi diyorum girme lan, mal mal.
Ana oğlum yapma şunu la.
Oğlum yapma la, yapma yapma.
Giriyoruz ya, giriyoruz ya.
Yok kanka yok, nereye giriyorsun ya? Oğlum oynuyor oynuyor, yürü git lan, yürü git.
Sen oğlum bir şey oynuyor, bir şey.
Oyn.
Oğlum bir şey geldi. Yunus sen buraya girdin mi oğlum hiç ya?
Evet.
Tamam git, biz girmek istemiyoruz, git la.
Git tamam git, biz istemiyoruz harbi git.
Allah Allah.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Oğlum yılanı görüyorum, git yılanı görüyorum, git git yılanı görüyorum.
Yapma Yunus yapma.
Niye girmiyorsun?
Gitsene geri lan.
Harbiden korkuyorsunuz mu? Harbiden.
La korkmasın diye yılan mı lan, git la.
Amına oğlum ayağımmış o.
Oğlum ne oluyor?
Tövbe yarabbi ya.
La gitsene geri, gitsene.
Oğlum harbiden korkuyorsunuz mu?
La gitsene, korkmasın.
Ha ha. Çok zevkli.
<laughs>
Harbi korkuyor mu diye, niye korkmayayım?
Ben anlamıyorum abi, bizi sazlığa soktu.
La gitsene geri, gitsene.
Oğlum çıkmıyoruz abi.
Çıkamayacağız ya. Vallahi çıkamayacağız ya.
Bu sahil güvenliği numarası kaç ya? Burası sahil değil, burası göl anasını satayım. Oğlum niye gidiyorsun? Girsene şuraya.
Kabarıyor ya. Manyak manyak. Manyak Yunus.
Sahil güvenlik uçağı gördüğünüz gibi planör geçiyor.
<laughs> Oğlum yolcu uçağı.
Sahil güvenlik... Ne yolcu uçağı? Planör ya, görmüyor musun? Kes çıldırdı ya.
Şaşırma, şaşırma.
Şaşırma. Arkadaşlar şu an sazlıkta mahsur kaldık ya. <sighs> Kafayı yiyeceğiz ya. Sürsene oğlum. Bu çok çok zor durumdayız. Yani gerçekten.
Ben çok zor bir durum değiliz.
<laughs> Demin yılan gibi bir şey geçti.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
Çelikile hep de hat
Lehül mülkül ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve ala külli şeyin kadir.
Kadir. Unutulur gidersin, kaldırırlar rafa.
Carlo Olse!
Yaraladı beni sözlerin, seni seviyorum artık sevgilim, dudaklarım. Öldürdün ama ölmedin. <laughs> Biri birilerine bakar, bakar bakar durur. İnce giymiş giymiş üstüne. Bir akşam güneşi. Nasıl olacak lan?
İp koparsa var ya.
<laughs> Çok kötü oldu bu arada. Oğlum nasıl gideceğiz?
Oh my god. Nasıl çekeceğiz bunu ya?
Çevir daha Hamza, çevir daha sen de ya.
Nasıl çekeceğiz bunu ya?
Oğlum nereye gidiyorsun? Götüm ağrıdı ya.
Elini kasma kanka, elini kasma.
Merhaba, merhaba.
Şu ayağını uzat. Aynı anda şöyle. Çek.
Telefona bastırdın, telefona bastırdın.
Çek.
Kalk.
Çek. Çek.
Kalk, telefona bastırdın.
Bir dur oğlum, bir dur, amacım var.
Telefon kırılacak ya mal.
Allah Allah, alırız.
Oğlum o ne? Arı geldi lan.
Of of.
Düşeceğim ben düşeceğim, tutmam lazım. Ayı bu an, ayı.
Adam ne biçim ne biçim çekiyor.
Hay maşallah ama fena su aldık içeri, ben size diyeyim. Ono bayağı su var sol tarafta kanka.
<laughs> Oğlum ne oluyor?
<laughs> Dehşet su var içeride, dehşet.
Bastır etme lan.
Hadi hadi az şu tarafa adamıza. Kanka fena su var, ayakkabı var ya.
Oğlum ayağını bastın hep ya. Hep çamur ettin ya.
Arkadaşlar şu anda bak birisi bir balıkçı ağ atmış buraya. Bizim kayığımız buradan geçebilecek mi bakalım?
Adam kızacak bize, hadi geç geç. Elleme lan, elleme.
Bak gördüğünüz gibi.
Kanka ağayı aldın götürüyorsun Yunus.
Oğlum ya.
Ağa takıldık şu an. Yunus ne yapacağız? Adam bak buraya sermiş ağını bak.
Kanka geçiyoruz lan, ne, ne, ne yapacağız?
Gün batımı da çok güzel.
Geçiyoruz lan, Allah Allah.
Gün batımı da çok güzel. Profesyonel şoförüm diyor, geçerim diyor.
Geçtim zaten.
Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi Kızılırmak kuş cenneti gibi bu yer yani.
Yoruldum. Bro öyle zaten.
Öyle değil mi?
Aha.
Bizim için yoruluyorsun lan.
Yok ayıp ettin, cidden ayıp ettin kral.
Bizim için yoruluyorsun ya.
Yok kanka ayıp ettin. Kanka kime içiyorsun? Ne etmeyeceğim oğlum ya? Adama dedi lafa bak ya.
Kayıtta şu an. Ne dedi?
Daha video çekmem etmem. Çekme çekme.
Abi sen bu adama ayıp etmiyor musun Efe?
Git diyor kendini araltal diyor ya şeytan.
Ayıp. Burada olmaz.
Elini kaldır, elini kaldır. Şu elini kaldır, elini kaldır. Efe, sadece ben işin olmasın kardeşim.
Arkadaşlar devam ediyoruz çekime.
Devam ediyoruz evet şu an. Çok yorulduk artık, yeter ya. Bıktık anasını satayım ya.
Burada böyle bir ışığımız var. Burada da böyle bir ışık var.
Kardo.
Arkadaşlar vallahi götüm ağrıdı çok pis ya.
Ben şu an bir şey söyleyeceğim ama yani.
Ne oldu?
Bir dakika bir dakika.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ne oldu oğlum?
Oğlum bayağı çevirdin sen, yoruldun mu?
Yunus ne oldu oğlum?
Oğlum artık başım ve midem
Kral.
Tuttu mu? Deniz mi tuttu? Ne oldu?
bir şey verin bana ya.
Ne oğlum, ne oluyor lan?
Bilmiyorum.
Oğlum çok şey yapma bak, çok zorlama kendini.
Tansiyon düştü.
Efe çeksin istiyorsan, küreği Efe çeksin. Kanka. Oğlum tansiyonum düştü. Sende var mı tansiyon, var mı? Oğlum az dur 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 aman bekle bekle az dur bekle.
Oğlum,
Ne var lan? Hap mı var?
Hap var hap var dur.
oğlum düşüyorum düşüyorum düşüyorum.
Az bekle dur.
Başım dönüyor Yunus, ne olduğunu
Tut
Al al şunu.
söyle.
beni tut beni tut beni kanka tut beni.
Şş, al şunu tamam dur tuttum. Al şunu. Al şunu al. Al şunu al. Heh, tamam tamam. Az sakinleş ya tamam ya. Sıkıntı yok sıkıntı yok.
İyi misin lan?
Su olacağım
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Beyler.
Oğlum tamam ya.
Ne yapıyordu kanka o?
Ne?
Ne yapıyordu?
Tansiyon hapı daha biz getirdik şimdi.
Ha.
Yunus'un.
İyi ki de getirmişsin, sana söylemişsin. İyi ki de söylemişim sana.
Sende var değil mi tansiyon? Tansiyon var.
Hamza'ya söyledim, iyi ki de söylemişim yani.
Abi.
Kötü oldum oğlum, böyle bir şeyler oldu yani.
Manyak mısın sen ya? Nesin ya? Her yerde de sinek var
Şeker
Arkadaşlar
anasını satayım ya.
dermanım kalmadı artık kral.
gölün ortasındayız.
Ya bir şey söyleyeceğim oğlum, çıldıracağım, yoruldum artık ya.
<laughs> Sakin zaten.
Kral yoruldum artık,
Hadi hadi.
Aa şurada yüz metre yol kaldı hadi la.
yoruldum. Sakinleşemem kanka, sivrisinekler falan hep koparıyor beni ya. Kral ne yapıyorsun kral, ağzıma sıkıyorsun, yapma şunu, sinirlendim diyorum sana ya. Bana başım dönüyor ya.
Tamam baba sakin ol.
Kanka sen de kapat şunu ya.
Yunus çıldırdı. Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Tamam kapattık.
Tamam bitti tamam yeter.
Oğlum harbiden la, ben harbiden korkmaya başladım ha.
Yatay çek yatay. Yatay çek.
Yılan atlayabilir ha tepeden.
Abi ne oluyor ya?
Gözü gözümü tutmasana ama göremiyorum ben arkadaşlar.
Biz nereye geldik ya?
Ve atla. Atla sen iyi bakacağım, tamam bizi çekeceğim.
Ne oluyor abi?
İt it.
Oğlum bak gel. Hamza çeksene Hamza ya.
İt.
Oğlum dur dur. Hamza geri yaslanma kanka.
Çekiyorum oğlum, video çekiyorum ya.
İt la it.
Efe atlasana Efe ya. Allah Allah, abartıyorsun kanka bu arada.
Oğlum atlıyorum da nasıl tutacağım buraya ben? Kanka ayağım gidiyor kanka.
<laughs> Dur dur bekle bekle öyle dur.
Kanka nasıl bekleyeyim?
Öyle.
<laughs>
Allah Allah.
<laughs> Dur bir daha.
Oğlum tutmaya yerim yok, tutmaya yerim yok.
Bir daha bir daha dur bir daha. <laughs> Oğlum harbiden yiyor, nasıl olacak? <laughs> Oğlum harbiden şaka maka da harbiden atla atla. <laughs> Allah şükür ya.
Tamam.
Bravo arkadaş.
Hadi hadi çabuk ol.
Ben bağlayamıyorum.
Hadi hadi.
İn in hadi.
Elleme üstümü, beyaz üstüm ya.
Kapanış bitiş.
Allah'a şükür.
Biz de bittik. Kayık da bitti.
Allah kanka ya. Çalışsam bu kadar yorulmazdım bu arada. Yani arkadaşlar bize bir artık bir like atın da artık yani. Çalışsam bu kadar yorulmazdım kral.
Doğru doğru.
Bir on bin like atın da emeğimizin karşılığını verin artık ya.
Onu izleme olsun da like.
Yoksa yani vallahi bitiririz sizi bak, evinizi basarız.
Değil mi?
Kanka şu oğlum. Bak.
Oğlum bak hala içine çekiyoruz ya.
Amazon kadınları gibi bir yaşam sürdük yani.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Gerçekten.
Önde ayı var lan.
Efe el salla.
Önde ayı var. Arkadaşlar kapatıyoruz videoyu. Çevir. Çevir tam çevir. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
Tamam hadi.
Like atıp abone olmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın.
Bay bay.
Bir sonraki video için yorumlara yazın nereye gidelim.
Of. Bay bay, görüşürüz.
Selam hello.
Hadi görüşürüz.
Hello.